Ben Sibel Tahtakıran, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle 2025 Ocak ayını konuşuyor olacağız. Fakat bu yeni dönem için 2025 yılına özel ücretsiz astroloji haritası yorumu kazanma şansı sizleri bekliyor olacak. Peki nasıl katılabilirsiniz? Sadece tek yapmanız gereken bir ay boyunca her videoma yorum yapmak ve kanalıma tabii ki abone olmak. Her ay düzenli olarak tüm videolarımı yorumlayan, bu bir emoji olur, nokta olur, virgül olur, bu hiç fark etmez. Tabii ki yine aynı zamanda kanalıma abone olan takipçilerim arasından iki kişiye ücretsiz 2025 astroloji haritası yorumu hediye edeceğim. Lütfen daha fazla şans için videolarıma düzenli olarak yorum bırakmayı unutmayın ve ihmal etmeyin dedikten sonra sevgili boğalar diyorum. Ocak 2025 gökyüzü oldukça hareketli ve sizi önemli değişimlere ve dönüşümlere de davet ediyor olacak. Hayatınızda böyle temel konuları böyle bir yeniden gözden geçireceğiniz, aslında birazcık daha cesur kararlar alacağınız ve aynı zamanda da güçlü adımlar atacağınız bir dönemdesiniz diyebilirim. Aslında ayın genel teması değişime açık olunması gerektiği. 30 Aralık'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkileri Ocak ayının başlarında hala hissediliyor olacak ve bu güçlü enerji sizleri seyahat, eğitim ve kişisel gelişim konularını gündemine sizler için taşıyor olacak. Aslında 2019'dan beri burcunuzda ilerleyen Uranüs hayatınıza hep beklenmedik sürprizler getirdi. Bir özgürleşme fırsatlarıyla sizi yüzleştirdi. Bence değişime direnmek yerine yeniliklere birazcık açık olmalısınız artık. Ama güzel haber şu ki ayın başında Venüs'ün kariyer alanınızdaki etkisiyle iş yaşamanız gerçekten çok hareketleniyor diyebilirim. Ancak Uranüs'le yaptığı bir gergin açı olacak. İş ve özel hayatınızda bu bazı huzursuzluklara, içsel huzursuzlukları da tetikleyebilir. Kendinizi biraz baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Daha özgür, daha yaratıcı çözümler bulmanın aslında zamanı sizin için de. Mars aile ve ev hayatınızı etkileyerek biraz içsel güç mücadelelerine işaret ediyor olabilir bu hafta sizler için. 3 Ocak'ta bir de Mars-Plüton karşıtlığı var. Kariyer hedeflerinizle aile sorumluluklarınız arasında artık bir dengeni kurmanız gerektiğini çok net vurguluyor olacak bu açı. Lütfen sabırlı olun ve dediğim gibi stratejik davranın. Jüpiter ve Satürn arasındaki kare açı mali konularda gerçekçi olmanız gerektiğini sizlere aslında gösteriyor olacak. Harcamalarınızı düzenli takip edin. Riskli yatırımlardan kaçının bu dönemde. 19 Ocak'ta Venüs ve Satürn'ün kavuşumu gerçekten sağlam ve sürdürülebilir finansal planlar yapmanın artık önemini ortaya koyuyor olacak. Bu dönemde tasarruf alışkanlıkları geliştirmek uzun vadede kazanç sağlayabilir. Evet, sizlere bu dönem gerçekten hepinizin daha akıcı ve daha stratejik davranmamız gerekiyor. Aslında hepimiz için geçerli bu.
11 Ocak'ta artık ay düğümleri de aks değiştiriyor zaten ve kuzey ay düğümünün 11. evinize ilerlemesiyle bu sosyal çevreniz genişliyor anlamında olabilir. Önümüzdeki 18 ay boyunca yeni insanlarla tanışacaksınız sevgili boğalar. Güçlü işbirlikleri kurabilirsiniz. Uzun vadeli projelerinize daha fazla odaklanabilirsiniz ve hayallerinizi gerçekleştirecek adımlar atmak için de mükemmel bir 18 ay sizleri bekliyor diyebilirim. 13 Ocak'ta gerçekleşen bir Yengeç Burcu'nda bir dolunay olacak. Bu da inançlarınızı ve kişisel değerlerinizi tekrardan gözden geçirmenizi sağlayacak. Mars ve Uranüs'ün etkisiyle zaten özgürlük ihtiyacınız artacaktır Ocak ayı içinde. Sizi kısıtlayan durumları geride bırakmak ve hayatınıza daha yeni bir yön verme arzusu bir kat daha güçlenecek gibi duruyor. Ayın sonu artık dönüşüm zamanının geldiğini gösteriyor. Çünkü 21 Ocak'ta Güneş ve Plüton'un bir kavuşumu var. Kariyerinizde ve yaşam hedeflerinizde son derece köklü değişimlere kapı aralayacak bu açı ve 29 Ocak'ta gerçekleşen yeni ay ve 30 Ocak'ta da Uranüs'ün artık ileri hareket etmesi size büyük sıçramalar ve beklenmedik fırsatları da müjdeliyor olacak. Artık cesur adımlar atmaktan lütfen çekinmeyin. Sonuç olarak şöyle bir toparlamam gerekirse aslında sonuç olarak hareket etmeniz ve değişime açık olmanız kaçınılmaz. Yeni başlangıçlara hazırlanın. Ocak 2025 Boğa burçları için güçlü değişimlerin, içsel dönüşümlerin ayı olacak. Lütfen esnek olun, özgürlüğünüzü kısıtlayan faktörleri geride bırakın ve geleceğe de güvenle ilerleyin. Bu süreç sizi hem daha kararlı hem daha güçlü ve özgür birey haline getirecek. Unutmayın, 2025 yılına böyle daha verimli ve hedef odaklı geçirmek için kişisel astroloji raporunuzu sipariş edebilir. Size özel rehberlik alabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve bireysel danışmanlık hizmeti için aşağıdaki bağlantılarımı ziyaret etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.